Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Haber kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci ve güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Muhteşem ikilinin en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım özel videolarımı sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.